Arkadaşlar 250 kilometre yapmamız lazım toplam. Yeni haritayı açmak için. Eyvah eyvah. Korkma korkma arkadaşlar, ben motokuryeyim. Bir dakika. Olabilir arkadaşlar böyle şeyler. İnsanlık hali.
Olabilir.
Adana dürümü yetiştirmem lazım. Ananın. Ben dürüm oldum ama. Önü kaldırayım mutlu.
Kaldır abi.
Bak bak bak. Hop hop. Kaldırdığım an gidiyorum oğlum.
Allah Allah Allah. Aman abi şey yapma aman.
Ben çarpmam oğlum. Maya ben küçükken bisiklet sürüyordum. Motor mu süremeyeceğim? Şu mouse şuradan çektiğim gözümü alıyor ya. <laughs> Çok güzel oğlum bu. Aynı şey gibi rahatlama şey, seans gibi. Sanki psikiyatriye gitmişim amına.
Getirden daha iyi abi.
<laughs> Bence de. Bir dakikası 15 dolar.
Allah abi.
Korkma oğlum korkma, ben küçükken bisiklet sürüyordum ya. Korkma oğlum. Aa, ben de oğlum ben kaza yapmam. Oyundan attı amına. Paramı geri verin. Ha atmadı oyundan, pardon, mouse'u yan tarafa getirip tuşladım. Abi bisikletle aynı mı bu emin? Bir tane koyarım. Yavrum bisiklet bunun ön aşaması. Ben orada tecrübelendim. Tolga ve aleykümselam. Hoş geldin kardeşim. Arkadaşlar seyredin.
Abi
Bu ara makasları arkadaşlar berber atamaz, berber. Git bakayım mahalle kuaförlerine böyle bir ara makas atan var mı? Hadi bakalım Demet Akalın. Müzik açamıyoruz YouTube'dan dolayı.
ön müzikle ne gider be.
Açacağım, açarım bir yap. Amcanı. Arkadaşlar bir tane koyarım. Göz var, göz göz, nazar nazar. Arkadaşlar benim adım Yusuf, soyadım Sofuoğlu. Kenan benden öğrenmişti motor sürmeyi. Normalde o bisiklet sürmeyi bilmez. Öğrettim ona. Ananı. Yanlış oldu. Abi şaka maka dün CTRL F9 ışınlanma taktiği işe yaradı. Teşekkür ederim ustam. Aa Emin sen o musun? Pardon. Rica ederim Eminim. Bir tane koyarım. Yarar tabi hayatım. Daha dur, senin daha öğrenmedin bilmedin daha benim neler var tecrübelerim. Hepsinden sana öğreteceğim. Hepsini hepsini hepsini. Arkadaşlar 250 kilometreyi açtığım an yeni şehri açıyoruz. Yeni harita geliyor. Kademe kademe arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Onun avradını. Uy! Mutlu hayatından böyle geçsem ne yapardın acaba?
Bilmiyorum, donar kalırdım abi.
Donma donma, korkma korkma, ben varım.
Donarım abi. Donarım.
Bir tane koyarım. Şu mouse şurada kalsın ya. Ha. O arkadaşlar kim oraya sabun koydu? Muz kabuğu koymuşlar. Muz kabuğu atmış oraya. Bak bak şu tır şoförü attı ha. Dayı. Vallahi bak bak kaldırırım önümü ha. Sen attın, gördüm ben. Muz kabuğu ne ya? Mutlu nasıl, beğendin mi? Doğru söyle.
Vallahi beğendim abi.
Daha birader bir sürü haritası var da.
Vallahi çok güzel.
Bir sürü haritası var da maalesef belli kilometrelere geçersen açıyor. Ben ilk bir tane haritayla gittim. İkinciyi açtım. Şimdi üçüncüyü açacağım inşallah. Gündüzü istiyorum ya.
Bu oyun kaç liraydı abi?
Bakarız şimdi.
3 dolarmış abi. 3.49.
Kaç?
3.49.
Alma abi alma. Şimdi bir dakika. Serbest sürüşte 179 abi 250'ye daha çok var ya. Bu ne ya?
Oho.
2000'de aa bak ama trafik yoğunluğunu biz bir yapalım abi. Düşürelim biraz. Arkadaşlar gündüz istiyorum ben ya.
Aynen.
Valla gece gözümü alıyor ışıklar. Trafiği düşüreyim. Basalım biraz. Abi 2000 kilometre gittim tek günde. Adamsın, bir tane koyarım. Güzel oldu bak. Hadi 200 kaçtı Mutlu? 170 miydi? 180.
180 evet.
Hadi bakalım 190'a geçtik inşallah.
Çok az kaldı.
250'ye az kaldı.
Aynen abi. 150.
20.000 olduk. Güzel Mutlu.
İşte bu. Devam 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 devam.
Abi ben böyle şoförlük yapma uykum geliyor ya böyle yolculukta. <laughs> Otobüste falan oluyorsun ya böyle arkaya geçiyorsun. Oh.
Oh.
Biraz sağdan gidelim ya.
30k oldu Mutlu.
Yapacağız abi yapacağız. Ne kadar kaldı acaba?
Bilmiyorum ki. 170, 100 kaçtı oğlum? Allah, 190 mıydı?
190'a gelmiş olabiliriz abi.
Ne 200'ü geçtik oğlum, ne 190'ı ya? Trafiği açacağım arkadaşlar. Gündüz de açacağım ama. Annes. <coughs> Anamın ödüğünde bakayım kaç oldu Mutlu? 221k olmuş Mutlu, 250'ye. Allah! Arkadaşlar şu gündüz. Oğlum şu çok güzel lan Mutlu. 1000 kilometrede açılan yola bak.
Uf.
Arkadaşlar onu 1000 yapmamız lazım.
Abi 2000 de güzel ya.
Ha? Ben trafiği sıfırlayacağım. 2000 mi? Yok. Abi çok içimi karartıyor benim bak. Hepsi karanlık ya. Ben gündüz istiyorum ya. Arkadaşlar bir iki dakika trafiği kapattım, bir tane koyarım. Böyle basalım. Değil mi Mutlu?
Dün deprem oldu, hissettin mi?
Ne zaman?
Ne zamanda 12.30 gibi.
Bugün mü?
Yani bugüne denk geliyor ama dün gece işte 12.30.
Olmuş diyorlar da bilmiyorum. Ha, hissetmedim sen.
Hissetmedin mi? Ben hissettim ya.
Sallandı mı çok?
Doğal olarak sallandı. Ama öyle abartılacak kadar değil.
Korkma, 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 ben varım.
Mutlu ben varım değil mi? Korkmasın.
Evet abi, bence de korkmaz.
Korkma korkma. Ben varım oğlum, betene koyarım.
Ben sallanmadım ama.
Ben de biz
Sen Eskişehir'desin Mutlu.
Ben Antalya'daydım abi.
Kral ismimi oku, hediye atacağım. Teşekkür ederim. Hediye atma, ismini de okumayacağım. Hediye atma, okuyayım. Arkadaşlar çok az kaldı be. 20'ye geldik. 30K'da bitiyor Allah'ın izniyle. Yeni haritamız açılsın.
Bakalım.
Shadow şey hazır mı? Seven Days to.
hazır hazır. Ben de çoktan yüklüydü.
Oğlum oyunu biliyorsun değil mi? Bak bizi girip de böyle bizi böyle beklemeyelim 2 saat.
Abi bilmiyorum ben.
Ne?
Bilmiyorum.
Yalan söyleme, biliyorum dedin.
Ben hayır bilmiyorum. Oynayalım mı dedim sadece.
Abi biliyorsun Shadow, dalga geçme benimle.
Yok vallahi bilmiyorum. Ya mantığını biliyorum sadece.
Abi bize bilen adam lazım ya. Hadi be Bilal, 25K'da kaldık Mutlu ya. Öyle abi. Bakalım arkadaşlar, bir dakika.
Nasıl uçtun abi ya?
Bilerek yaptım lan. Açıldı mı açılmadı mı?
Bakalım.
Vallahi açıldı mı? İşte bu be. Arkadaşlar o bir dakika bakayım bir. O yerler ıslak. Karanlık, sisli bir İzmir gecesidir.
Ben burayı trafik açayım bir. Bir iki dakika daha oynayalım arkadaşlar. Şurayı trafikte oynayalım, sonra çıkalım. Çocuklar bizi bekliyor. Günah, fakir onlar. Gariban. Yoğunluğunu 10 yap. Abi bini istiyorum ben ya. Vallahi bindeki yol efsane ya. Korna falan koysalar ne güzel olurmuş da. Sağa bakma, sola bakma. Belki getirirler. Mutlu bir tane koyarım, senin yüzünden oldu. Allah! Görmedim ama iki tane gördüm, ortası boştu. Oğlum oyunun hilesi var lan. En soldan. Bir dakika dur bakayım bir. Bir dakika dur bakayım bir, deneyeceğim bir. Harbiden oyunun hilesi var lan. Heh! Allah hileyi betene koyarım.
Ne çarpacaksın abi.
Mutlu.
Abi.
Karanlık, sisli bir İzmir gecesi, tripteyim yine elimde resmin olmadı. Katapate kovere vezimateno.
Gerçekten karanlık İzmir gecesi.
Elektrikler hala yok mu lan sizin orada?
Yok yok, gitti ya elektrik. <chuckles> Harbiden karanlık gece oldu.
Aga be.
Yeni bina yapıyorlar, onun için kestiler 5 dakikalığına da.
He. Sen şimdi yeni binada mı oturuyorsun?
Yok ya.
Para.
Karşımıza yapılıyor.
Ha.
Karşımıza yapılıyor ya.
Para var diyorsun yani.
Yettiği kadar.
Mutlu duyuyor mu?
Evet abi.
Ne oynuyoruz?
Oynayalım abi.
Ben bilmiyorum abi.
Bilmiyorum. Hı?
Oyunu bilmiyorum.
Şimdi bile ben Seven Days to oynadım da ben hiç bilmiyorum ki.
Oynadın mı abi?
Bir de bizi sen dedin ama bir dakika. Kaç saat oynadın abi Seven Days 2?
Ben mi?
Steam'den bak bakayım ya.
Ben hiç oynamadım. Girmedim bile.
Oğlum sen demedin mi abi ben bu oyunu biliyorum.
Hayır, ben dedim ki yükleyeyim mi? Hani sen dedin şeye ekran ver bir bakalım ne var o kütüphanende. Ondan sonra siteye o 7 liraya düşmüştü.
Birader ha.
Ben de kütüphane
Birader bunu bilen adam lazım bize. Kanka bu oyun yani gerçekten bilen adam lazım. Yani gireriz, emin ol zevk alamadan çıkarız, bir daha da girmeyiz. Bak cidden bak, vallahi bak ben 9 saat oynamışım, 8.4 saat. Ama hiçbirine ben bilerek oynamadım yani. Yanımda bilen adamlar vardı. Öyle söyleyeyim yani. Mutlu.
Evet abi.
Bul bize şu oyunu bilenlerden birini.
<laughs> yayınlara şey yapalım böyle. Duyuru atalım.
Asın.
<chuckles>
<laughs> Bilen varsa gelsin.
Bilen biri varsa gelsin. <chuckles>
Aynen. <laughs>
Kartal abi biliyor mu acaba ya? Bir dakika, Kartal abi aktif mi şu anda?
Kartal abi, Kartal abi.
Aslında var üçümüzüz. Bay Mutlu şeyi gördün mü? Mutlu şunu izle, şunu.
Neyi?
Sana yemin ediyorum bak şimdi.
Neyi gördün?
Şunu izle, izleteceğim şimdi. Yayına geldin mi şu an? Birader bak sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum var ya.
Oha, bu ne?
Korkudan bak bak izle izle izle. Outlast Trials'e benzetmişler ya.
Ne? Dark Horse bir tane palyaço vardı ya abi.
Ha.
Ona benzemiş biraz. Diyeceğim karakter çok güzel yapmışlar abi.
Peki bunu gördün mü? Arkadaşlar bir saniye.
Neyi? Ne gördün abi?
Bir dakika. Seyret abi, oyuna giriyorum. Bir dakika arkadaşlar.
Evet.
Vatandaşın birine bir şey göstermek istiyorum. Bir dakika abi. Yeşillikli hoş metre. Bir dakika abi.
Mutlu, bu haritayı oynadın mı? Bak yeni haritamız nasıl?
Oo, yeni harita gelmiş.
Yeşillikler gelmiş. Oğlum çok ürkütücü bir harita gelmiş lan yeni. Bak buranın sesini değiştirmişler.
Ben bu haritada
Hayır oynamadık oğlum. Ben de oynamadım.
ambiyans güzel olmuş abi, sesler falan.
Birader abi sesler hakikaten sesi güzel yapmışlar ha. Oy.
Ben işte burada oynarken korkarım abi.
Bak bu oyun burada oynanır abi. Bak bu oyun burada oynanır şimdi. Vallahi çok güzel yapmışlar karanlık yerleri falan ya.
Bu yapımcı işi biliyor abi.
Nerede biliyoruz? Biz oyunu bitiriyoruz ondan sonra yapıyor. Oyundan soğuduk artık anasını satayım.
Belki abi bizim oynadığımızı görüyor abi.
Artık göremez de. Oynamıyoruz çünkü. <laughs>
Yani. <chuckles>
Mutlu şuraya geleceğim, pusacağım burada. Sese bak.
Çok korkmuş ya.
Güzel pusma yeriymiş ha. Vallahi. Aha kart. Ben kaçıyorum. Puan alayım. Abi korku bastı. Korkma korkma Bayram, ben varım oğlum.
Beni de korku bastı cidden ha.
Arkadaşlar ama hakikaten her an bir şey alsa beni burada var ya, hakikaten çok güzel yapmış bence haritayı.
<chuckles> Kalpten giderim abi ben.
Ha yaratıklar buradan doğuyor.
Attention all personnel. Extraction request approved.
Aa bu ne lan?
Will open shortly.
Burada birden bir şey çıksa karşına ne yaparsın?
Donumu çıkartırım.
<laughs>
Ha içini aynı yapmış. Mutlu.
Abi.
Attention all personnel.
Arkadaşlar bu oyunda böyle yani bir tane koyarım.